Herkese merhabalar. Bim marketlerin aktörün kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Harika ürünler var. Hemen başlayalım. İlk olarak Rakle'den 12 parça oluşan dekoru çay setiyle başlayalım. Ürünün fiyatı 46,90. Chefs markasına ait 22 cm ebatındaki karnıyarık tenceresinin fiyatı 49,90. Hisar Optima'dan 28 cm ebatındaki granit karnıyarık tenceresinin fiyatı 100 TL. Zenker'den baton ve dilimli kek kalıplarının fiyatları 29,90. 20 cm ebatında sahan ve 26 cm ebatındaki tavanın fiyatı 90 TL. Paşabahçe'den altılı set halindeki ayakta kahve yanı su bardaklarının fiyatları 34,90. Hisar Optima'dan 18 ve 22 cm ebatlarındaki çelik sahanların fiyatları 150 TL. Gerçekten harika ürünler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. Bellis'ten üçlü desenli kaselerin fiyatları 19,90. Ekmekliğin fiyatı 24,90. Salata kurutucunun fiyatı 13,90. Kütahya porselenden 51 parçadan oluşan altın fileli rölyefli yemek takımının fiyatı 799 TL. Kiwi markasına ait büyük boydaki dikiş makinesinin fiyatı 475 TL. 4 litre kapasiteli erzak kabının fiyatı 7,50. Kumtel marka 1800 Watt çalışma gücüne sahip çift taraflı büyük boydaki ısıtıcının fiyatı 150 TL. Marvel figürlerinin fiyatları 19,90. Zenker markasına ait taşıma kapaklı kek kalıbının fiyatı 45 TL. Chefs markasına ait altılı meyve bıçaklarının fiyatları 19,90. Farklı renk seçenekleri ayaklı metal dekoratif şık saksıların fiyatları 36,90. Ören Bayan'dan Trend Jack batik yumakların fiyatları 16,90. Örgü sepetlerinin fiyatları 7,50. Büyük boydaki ayıcık amigurumi kitinin fiyatı 36,90. Şiş kutusunun fiyatı 4,90. Ören Bayan'dan üçlü Kitty Baby yumakların fiyatları 24,90. Üçlü Tanja yumakların fiyatları 19,90. 200 gram ağırlığına sahip kartopu yünlü yumakların fiyatları 9,90. Ören Bayan'dan üçlü set 2 favori batik yumakların fiyatları 23,90. Üçlü set 2 favori yumakların fiyatları ise 19,90. Sizlerden ricamız videoyu sonuna kadar izlemeniz ve kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Örgü aparat setinin fiyatı 9,90. Büyük boydaki kanaviçe kitinin fiyatı 19,90. Tek fiyat karma oyuncakların fiyatları 13,90. Örgü çantası da var, fiyatı 9,50. Kartopu bambu örgü şişinin fiyatı 13,50. 30'a 45 santim genişliğe sahip kadife havlu kanaviçe kitinin fiyatı 11,90. 7 silikon saplı tığların fiyatları 24,90. Farklı renk seçenekleriyle kartopu yumak çeşitlerinin fiyatları 4,90.
100 x 100 santim genişliğe sahip farklı renk seçenekleri yazmaların fiyatları 14.90. 50'ye 85 santim genişliğindeki kadife havlu kaneviçe kitinin fiyatı ise 24.90. Tığ kutusu da var, fiyatı 4.90. Patronlu dikiş kitaplarının fiyatları 14.50. Büyük boydaki hobi kitapların fiyatları 16.90. İkili amigurumi el örmesi kitinin fiyatı 39.90. Çelik misinalı şişlerin fiyatları 3.90. Onlu makara setinin fiyatı ise 9.90. Nakışa başlangıç kitinin fiyatı 36.90. Altın başaktan 20 gram ağırlığına sahip polyester iplerin fiyatları 1.90. Terzi dikiş setinin fiyatı 26.90. Tekerlekli saklama kabı kutularının fiyatları 59.90. Küçük boydaki kaneviçe kitlerinin fiyatları 18.50. Singer markasına ait el dikiş makinesinin fiyatı 69.90. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek destek olmayı lütfen unutmayın. Küçük boydaki hobi kitaplarının her birinin fiyatı 7.90. Nakış kasnağı seti ikili set tane ürün fiyatı 24.90. 35 santim yüksekliğe sahip ikili örgü şişlerinin fiyatları 3.90. Üçlü punch iğne setinin fiyatı 34.90. Dörtlü pompon aparat setinin fiyatı 13.90. Karma hobi kitaplarının her birinin fiyatı 12.90. Contigo marka 740 milim kapasiteli termosun fiyatı 199 TL. Farklı desen seçenekleri kapaklı oyuncak kutularının her birinin fiyatı 12.50. Termal kadın taytlarının fiyatları 14.90. 40 ile 43 numaralar arasında klasik deri erkek ayakkabılarının fiyatları 69.90. 1200 milim kapasiteli Contigo marka termosun fiyatı ise 215 TL. 40 ile 44 numaralar arasında Gezer marka kışlık erkek terliklerinin fiyatları 19.90. Silikon tabancaların fiyatları 32.90. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek destek olmayı lütfen unutmayın. Leto markasına ait yarım fermuarlı erkek sivit tişörtlerin fiyatları 49.90. Yine Leto markasına ait tam fermuarlı erkek sivitlerin fiyatları ise yine aynı şekilde 49.90. 36 ile 40 numaralar arasında Gezer markasına ait kışlık kadın terliklerin fiyatları 19.90. 2 USB'li araç şarjlı hava nemlendiricinin fiyatı 59.90. İkili otokoltuk minderlerin fiyatları 100 TL. Free Sound profesyonel mono şoför kulaklığının fiyatı 59.90. Direksiyon çevirme topuzunun fiyatı 19.90. Auto Wear kompresörün fiyatı 150 TL. Şarjlı mini boydaki vidalama setinin fiyatı 199 TL. Dijital kompresörün fiyatı 250 TL. Sensörlü wireless şarj ve telefon tutacağının fiyatı 69.90.
Araç içi havalı yatağın fiyatı 199 TL, ürün 2 yıl firma garantisine sahip. Starcom marka Full HD çift kameralı araç dikiz aynasının fiyatı 225 TL. 6 ile 11 yaş arası termal çocuk taytlarının fiyatları 11.90. İste gelsin diyoruz. Bim marketlerin sizler için getirmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kral Şakir kumbaralarının fiyatları 3.90. Polis, itfaiye, yarış garaj setlerinin fiyatları 16.90. Hasbro marka karma koli kutu oyunlarının fiyatları 29.90. Kral Şakir hafıza oyunlarının fiyatları 8.50. Kral Şakir'den ikili puzzle'ların fiyatları 9.50. Pisalomondi'den dörtlü çek bırak oyuncaklarının fiyatları 29.90. 300 parça oluşan Dede markasına ait süper bambu çubukların fiyatları 39.90. 54 parça oluşan ahşap denge oyununun fiyatı 14.90. Kral Şakir serisi kitapların fiyatları 14.90. Altını ıslatan Melis bebeğin fiyatı 49.90. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek destek olmayı unutmayın. 8'li Kral Şakir balonlarının fiyatları 4.90. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktörün videosuna görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.